Niçin annemizin yaptığı yemekler bizim için çok lezzetli oluyor? Anne eli değmiş gibi reklamlarda slogan haline geliyor, biliyor musunuz? Çünkü her bireyin annesinin elindeki mikrofloralar annesi yemek yaptığında yemeğe geçiyor ve birey annesinin yemeğini yediğinde çok tanıdık bir lezzetle karşı karşıya kalıyor. Kendisinden bir lezzetle karşı karşıya kalıyor. Hal böyle olunca o yemek bu dünyadaki belki de en lezzetli yemek haline dönüşüyor. Dolayısıyla annemizin yaptığı yemekler bizim için çok çok lezzetli oluyor. Bugün benim annemin doğum günü. Anneciğim, yani iyi ki sen benim annemsin. İyi ki, eğer ki bu gerçekse birbirimizi seçmişiz gelirken buraya. İyi ki bu anlaşmayı yapmışız. İyi ki bu dünyada yaşadığım tecrübeler arasında seninle de yaşadığım tecrübeler var. Aynı şekilde babam için de geçerli. İnşallah bu dünyada ben var oldukça senin yemeklerini yemek bana nasip olsun. Seni çok seviyorum. Annelerimizin kıymetini bilelim, biliyoruz zaten. Babalarımızın da biliyoruz. Onlar iyi ki varlar. Çok seviyorum seni. Duygulandım biraz. <laughs> Akşam yayınlayacağım bu videoyu. Sen de duygulanacaksın biliyorum. İyi ki varsın.